Gaziantep'te geçtiğimiz günlerde yaşanan bir olayda pitbull cinsi köpek küçük bir kız çocuğuna saldırmıştı. Korkunç olay ülke gündemindeki yerini koruyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunun üzerine sokak hayvanlarının yeri barınaktır ifadelerini kullanmıştı.
Maalesef medyada sık sık çocuklara saldıran başıboş köpeklerin yol açtığı facialarla ilgili üzüntü verici haberlere rastlıyoruz. Öncelikle sahipsiz hayvanların yerinin sokaklar değil, barınaklar olduğunu unutmamalıyız.
Erdoğan'ın bu söylemlerine karşı Konya Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Ayşegül Başkoçak Çiftçi, yasaklı ırklarla mücadeleye girmek yerine sokak hayvanlarına mal edilmesi kabul edilemez söyleminde bulundu.
Şimdi bu kadar vahim bir olayda yasa gereği yasaklı ırklarla hızlı bir mücadeleye girmek yerine olayla hiç ilgisi olmayan sokak hayvanlarına mal edilmesi kabul edilemez ve etmiyoruz.
Sokak hayvanlarının toplanmasına yönelik emir talimatı içerdiğine değinen Çiftçi, kanunlar gereğince sokak hayvanlarının aşılama, rehabilite etme ve kısırlaştırma haricinde toplanamadığına değindi.
Atfedilen cümle sokak hayvanlarının toplanmasına yönelik bir emir talimat içermektedir. 5199 sayılı yasanın 6. maddesi gereğince sokak hayvanları aşılama, rehabilite etme ve kısırlaştırma dışında toplanamaz, barınağa götürülemez, götürüldükten sonra alındıkları yere bırakılması da esastır. Bu yasa hükmü çok açıktır.
Türkiye'de 1000'in üzerinde yerel yönetimin hayvan barınağı olmadığını vurgulayan Çiftçi, bulunan barınaklarınsa ölüm kampı haline geldiğini aktardı.
Türkiye'de 1000'in üstünde yerel yönetimin barınağı bulunmamaktadır. Barınaklar şu an, bulunan barınaklar da şu an hayvanların tecrit alanı olmuştur. Burası ölüm kampı haline gelmiştir.
Avukat Çiftçi son olarak yerel yönetimlere çağrıda bulundu.
Bizler yerel yönetimlere şöyle bir çağrı yapıyoruz. Hiçbir yasa, hukuk, kanun herhangi bir genelgeyle ya da emir komuta çerçevesinde değiştirilemez. Yasaya ve hukuka uygun olmayan talimatlar da uygulanamaz. Sokak hayvanları probleminin olduğu kesin Türkiye'de. Bunun çözülmesi için büyük bir seferberlikle kısırlaştırma çalışmasına girilmesi gerekir.